Değerli izleyenler, Spor Özel'e hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Spor Özel'de bugün değerli bir konuğumuz var. Herhalde en son iki üç ay önce program yapmıştık kendisiyle. Gazeteci Serhat Delikara, ayrıca Merkezefendi Belediyesi Spor e, Koordinasyonu Medya Danışmanı. E, Deha T V ekranlarına hoş geldiniz. Serhat abi hoş geldin.
Hoş bulduk Abdül. Nasılsın, iyi misin?
E, iki ay, iki ay falan oldu herhalde değil mi program yapalı?
Olmuştur. Yani o süreçte evet iki, iki buçuk ay, üç ay olmuştur.
Evet. Bugün değerli izleyenler Serhat Delikara ile beraber e, sezonu şöyle genel bir değerlendirmesini yapacağız. Hem e, Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket'in hem de Denizlispor'un. Belki de zaman yeterse de şu Kızılcabölük olayına da bir girelim diyoruz bugün.
Evet.
Ee, tabii Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket bildiğiniz gibi geçen yıl, yani ondan önceki yıl lige çıkamamıştı. Bazı prosedür sıkıntıları yüzünden daha sonra çıktılar ve bu yıl nihayetinde iyi bir mücadele gösterdiler. İlk olmalarına rağmen ligde kalmayı da başardılar. Denizli'ye de ayrı bir keyif, ayrı bir heyecan getirdiklerini ben düşünüyorum.
Evet.
Ee, nasıl geçti abi sezon? Zorlu bir sezondu ama neler söylersin?
Çok zor bir sezondu. Şimdi yani geç, geçen seneye baktığın zaman e, geçen senenin öteki yılı T B L'de şampiyon olmuştuk biliyorsun.
Evet.
E, o zorlu süreçten sonra Süper Lig çok bambaşka bir e, platform. Yani hani futbolda da Süper Lig işte T B L oluyor. E, pardon, eskiden P T T birinci Lig'di, şimdi birinci Lig oluyor işte.
Evet.
Denizlispor'umuzun oynadığı lig.
Evet.
Yani Süper Lig bambaşka bir atmosfer. Çünkü karşınızda yani bugün Anadolu Efes var. Euroleague şampiyonu, işte Bursaspor Euro Cup şampiyonu, Bahçeşehir Koleji Euro, Euro yani inanılmaz büyük bir e, atmosfer ve lige baktığın zaman e, ligin ilk on bir on iki takımı çok büyük yüksek, yüksek bütçeli takımlar.
Evet.
Geriye kalan dört beş takım, işte bunlardan bir, bir tanesi Yukatel Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket, e, Ali Apetkim, e, Büyükçekmece, e, Yalova. Bunlar kalmıştı. Zaten bir de Afyon. Zaten Yalova ile Afyon ligden düştü ve biz e, ilk yılımızda, Süper Lig'in ilk yılında, ki sen e, yıllardır sporun içinde olan bir arkadaşım olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
Süper Lig'de ilk yıl tutunmak çok önemliydi. Yani hani takımlar Süper Lig'e çıkar. Branşı ne olursa olsun, futbol, basketbol, voleybol. O ilk yıl eğer orada tutunabilirsen ondan sonraki süreçte daha iyi adımlarla yoluna devam edersin. Zor bir süreç oldu. Bu arada yine biliyorsun Covid süreci vardı. Evet. E, lig başladığında e, seyircisiz oynanma, ondan sonra yüzde elli kapasiteli, sonra yüzde yüze döndü. E, akabinde e, yine takım içerisinde birçok Covid vakaları yakalandı. Bizim ki en önemli maçta e, en az iki üç oyuncumuz, Amerikalılarımız Covid nedeniyle oynayamadı. Yine İstanbul'da son Bahçeşehir maçı öncesi Jeremy Hollowell e, bizim için o maç için çok önemli bir adamdı. Ama e, İşte Emircan kolu çıktı bir gün önceki antrenmanda, e, Haloğlu'nun kuzeni öldü Amerika'da, onu oynatamadık. Yani o kadar zorlu bir süreçten geçti ki e, takım. E, sonunda e, limana gemi yanaştı.
Evet.
Allah'a şükürler olsun Süper Lig'de tekrar Denizli tüm Türkiye'yi temsil edecek. E, yani aslında Denizli geçen geldiğimde de şunu söylemiştim sevgili Abdil. Denizli Süper Lig'i çok iyi algılayamadı. Çok iyi e, benimseyemedi.
Pek farkında değil gibi sanki abi.
Yani ama bu sene bak göreceksin, bu sene e, çok daha farkına varacak Denizli halkı. Yani düşünsene buraya Anadolu Efes geliyor, Fenerbahçe geliyor, Galatasaray geliyor, Beşiktaş geliyor, Pınar Karşıyaka geliyor, Tofaş geliyor, Darüşşafaka geliyor.
Tabii. Evet. Tabii.
Yani bunlar her biri her spor severin, her basketbol severin yıllarca televizyonda izlediği, e, yani bir şeyin Larkin'i, bir Dunston'ı, bir e, Singleton'ı adam burada Denizli'de e, gözleriyle canlı canlı görmeye geliyor.
Tabii. Tabii.
Ya da bir e, De Colo, Jan Vesely Fenerbahçe'de, Pınar Karşıyaka'da Emet Mbaye'sinden tut da yani birçok isim sayabilirim.
Tabii.
Bunları insanlar televizyonda izlemişken şimdi Denizli'de.
Evet abi.
İşte bunu e, başardık ama e, sağ olsunlar, Allah var, e, bizim bütün maçlarımız fulldü. Yani Pamukkale Üniversitesi Arena'da oynuyoruz maçları.
Evet abi.
Yani çoğu maçta insanlara e, ya ne olur ayakta seyredelim, sandalye koyduk yukarılara, ayakta seyredelim dedim. Yok, kapasite yoktu. Yani inanılmaz sahip çıktılar ama dış anlamda söylüyorum.
Evet.
Ekonomik anlamda işte iş adamları, e, özellikle altını çizerek söylüyorum. E, Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan'ın inanılmaz desteği var. Yani Şeniz Doğan her zaman söylüyorum sana, e, spora dair her şeyin arkasında ki e, bu sene inanılmaz destek oldu bize.
Evet.
E, onun e, destekleriyle e, Sayın Şeniz Doğan'ın, e, Fatma Hatice Bakçan, Necdet Yılmaz, e, yani e, bize manevi destekten çok, pardon maddi destekten çok manevi destek de oldular.
Bak.
Ama sevgili Şeniz Doğan'a buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızda oldu. Olmaya da devam edecek.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Denizli halkı adına, Denizli basketbol sever, spor severler adına.
Ya aslında bu anlattığını hani diğer illere gittiğinde o e, ilin bir temsilcisi olmadığında orada daha iyi anlıyorsun aslında bunun değerini ama kıymet bilmek lazım.
Tabii net. Şöyle söyleyeyim bak mesela gel bir gün e, misafirimiz ol. Bir deplasmana gidelim seninle. Atıyorum e, Galatasaray maçına.
Evet abi.
Bak orada nerede oynadığını anlıyorsun baba. Ya da Anadolu Efes'te İstanbul'da oyna.
Evet.
O atmosfer, o ambiyans.
Evet, kesinlikle.
Yani Denizli iyi ki Süper Lig'de dedirtiyor oradaki insanlar. Ama Denizli'ye geldiği zaman ya ne olacak?
Tabii.
Süper Lig'de bir takımımız var oluyor.
Tabii.
Aslında öyle değil.
O kadar basit değil abi.
Kesinlikle değil.
Değil.
Yani.
Çünkü bugün işte Denizlispor'un maçlarını o son haftalarda abi Bursa'da kırk bin seyirci oynuyor.
Tabii, tabii, tabii.
Kocaeli abi otuz bin seyirci oynuyor.
E Göztepe'yi düşün sevgili Abdül.
Burada aynen beş bin taraftar yok abi yani.
Amatöre düştüler.
Evet.
Amatörde on bin kişi.
Evet abi. Aynen.
Yani bu bir aşk, bu sevda işi. Ha, ben şunu söyleyeyim. Ee, bir kez daha altını çiziyorum. Az önce söyledim, papağan gibi tekrarlamayayım ama e, Denizli basketbol severler bize son, sonuna kadar sahip çıktılar.
Evet evet kesinlikle ama genel anlamda da abi o şehrin o dinamitleri vardır. Denizlispor gibi, Merkezefendi Basket gibi. Ya bu anlamda da bunun biraz farkındalığını yaratmak lazım herhalde.
Baba, şehrin en büyük markası Denizlispor.
Tabii kesinlikle.
Ondan sonra Yukatel Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket, doğru mu?
Evet doğru.
Bitti. İki tane ana e, arterimiz var bizim.
Doğru. Doğru.
Birisi göz bebeğimiz Denizlispor, birisi de Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket. Bu iki takım da bütün Avrupa'ya, dünyaya Denizli'nin ismini duyuruyorlar.
Kesinlikle öyle. Ki Kızılcabölük de maalesef düştü şimdi.
Çok üzüldüm. Ona çok üzüldüm.
Yani gerçekten ben de çok üzüldüm abi.
Büyük bir değer. Yani üçüncü lig deyip geçme.
Evet.
O da profesyonel anlamda Denizli'mizi temsil etti.
Evet evet kesinlikle öyle abi. Tabii aynen öyle.
Ama yazık ettiler. Yazık oldu. Ben çok üzüldüm Kızılcabölükspor'a.
Evet evet kesinlikle abi ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü çok emek emek çıktı o takım. Ben çok iyi biliyorum.
Evet aynen öyle abi maalesef o
Yani. Şimdi düştü amatörde. Bak göreceksin. O halk anlayacak değerini. Ama iş işten geçti.
iş işten geçti.
İşte ya.
Tabii aynen öyle. Peki abi yeni sezon hazırlıkları nasıl gidiyor?
Başladı.
Anlaşmalar, teknik ekip devam mı?
Başladı. Ee, evet.
Herhangi bir sıkıntı var mı? Bilmemiz gereken, kamuoyuna paylaşmamız gereken?
Valla teknik e, sevgili Zafer Aktaş koçumuz devam ediyor.
Evet.
Ee, zaten sözleşmesi vardı sevgili Zafer Aktaş'ın. Genel menajerimiz Sayın Evren Yenice devam ediyor. E, staff'ta bir değişiklik e, yok ama sanırım e, sevgili e, İnanç Koç hocamız bugüne kadar çok değerli e, Türk basketbolunda çok önemli bir kariyere sahip kendisi. Sporculuk yaşamında olsun. Sanırım onunla yollar ayrıldı. E, yerine yeni bir ekip gelecek. Ama Zafer Aktaş önderliğinde e, Yukatel Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket yeni sezonda da yine insanları heyecanlandıran, yine e, şunu söyleyeyim, asla büyük hedeflerimiz yok.
Evet.
Yani biz haddimizi bilerek ligde kalma için oynayacağız. Bunu tırnakla söyleyeyim.
Bu önemli ama abi.
Tabii.
Tabii.
Biz ligde kalma adına e, mücadele edeceğiz. Ama işte geçen sene gördün. Bu takım Karşıyaka'yı yendi.
Evet. Aynen öyle.
Galatasaray'ı yendi.
Evet.
Daçka'yı yendi.
Evet.
Bak, Bursa'yı yendi. Efes'i son saniye elinden kaçırdı.
Aynen kaçırdı.
Yine böyle iddialı, insanları e, heyecanlandıran, Denizli halkının bana göre e, gurur ve şeref duyduğu bir takım yaratılacak. Sa- Sayın Başkanımız Veli Deveciler inanılmaz çalışıyor.
Evet.
E, As Başkanlarımız Gökhan Gökşin, işte Veli Tefenlili, e, bunlar artık yoğun bir mesaiye başladı bir haftadır. Transfer çalışmaları yavaş yavaş devam edecek. Önümüzdeki günlerde e, tek tek kamuoyuyla duyuracağız. E, sevgili başkanımız dediğim gibi Veli Deveciler e, tam mesaisini buna harcıyor.
Evet.
Ee, sevgili Başkan Şeniz Doğan'ın da tabii büyük bir desteğiyle. Şunu söyleyebilirim, yine haddini bilen ama Denizli'ye e, keyif veren, zevk veren, yine heyecan dolu, yine sürpriz galibiyetlerle Denizli'mizi güldüren bir takım inşallah Sayın Yönetim Kurulumuz ve Sayın Başkanımız ve Sayın Zafer Aktaş önderliğinde yaratılacaktır diye düşünüyorum.
Yaratılacak. Peki abi bu yeni sezonun kombineleridir. Tabii daha erken de.
Yani çıkacak.
En azından bunların hani şehre e, paylaşılması anlamında e, herhalde Ağustos, yani Ağustos'ta falan mı başlıyor artık abi?
Yani Ağustos gibi evet çıkabilir. Şu anda tabii bilemiyorum ne olduğunu.
Evet.
Yönetim kurulumuz tabii erken.
Şu anda erken zaten de.
Önce transferi bitirmeyi hedeflediler.
Evet, tabii.
Transfere odaklandılar. Ondan sonraki süreçte Amerikalıların, işte yabancı diyeyim, illaki Amerikalı olmayabilir.
Evet. Tabii.
Onların transferi tamamlandıktan sonra yeni sezon hazırlıkları öncesi mutlaka bunları yönetim kurulumuzun talimatıyla ben de kamuoyuna, basına paylaşacağım inşallah.
Paylaşacağız. Aynen. Ee, abi genel olarak Denizli Basket'le ilgili, Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket'le ilgili söyleyeceğimiz bir nokta varsa belirtelim. Biraz da Denizlispor'a geçelim istiyorum aslında.
Şimdi ben bir daha şunu söylüyorum. Bakın e, bu sezon başka olacak. Şimdi ilk lig yılımızda çıktık.
Evet.
Başarıyla Süper Lig'de kaldık.
Kaldı.
Bak bu bir başarıdır. Ha öyle maçlar oynadık ki e, öyle son saniyelerde son topla kaybettiğimiz maçlar oldu. E, şunu da söylemekte hiçbir e, zarar görmüyorum. İnanılmaz hakem. Çünkü sen Denizlisin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu futbolda da oluyor. Yıllarca ben yirmi, yani yirmi beş yirmi altı sene futbolun içinde işte U E F A'da çeyrek finallere gördük, bilmem nelere gördük.
Lobi, lobi faaliyetleri abi.
Yani e, dediğim gibi Covid'ler,
Maalesef en büyük talihsizlik abi.
istenmeyen olaylar, yani biz belki son anda ligde kalan bir e, takım değil, daha rahat olacak bir takımken ama dediğimiz gibi bazı etkenler buna maalesef müsaade etmedi ama dediğim gibi Allah'a şükür olsun Süper Lig'de kalmak çok önemliydi.
Direndik.
Çok önemliydi ve kaldık.
Direndik diyorsun abi. Tabii.
Bak Yalova'yla Afyon düştü.
Evet, çok önemli. Evet, aynen abi.
Şimdi sevgili Abdil, eğer biz Süper Lig'den düşmüş olsak inan çıkması çok zor.
Zor. Çok zor abi.
Bak bugün Yalova ile Afyon şimdi takım kuracaklar. Tekrar T B L'ye iddialı olmak için. Ya bugün kırk elli milyon lira para harcayabilirsin. Yine de çıkamayabilirsin. O yüzden ne olursunuz bu Süper Lig'in değerini bilelim.
Tabii. Bilelim. Aynen öyle. Kesinlikle doğru abi. Ki inşallah güzel başarıları da imza atacağından zaten şüphemiz yok. Abi yavaş yavaş Denizlispor'a da gelelim isterseniz.
Denizlispor, Denizlispor, ah sevdamız Denizlispor.
Evet, Denizlispor'la ilgili ee, yani bir yorum alalım.
O da çok şükür ya.
Neler söylersin abi genel sezonla ilgili?
Onlar da zordu. Bak yani e, çok zor bir süreçten geçti.
Evet. Evet.
Ben sevgili başkanın e, ve yönetim kurulu tebrik ediyorum. Yani onlar da ellerinde gerçekten çok zor bir kadro.
Evet abi.
İnanılmaz borçlar içerisinde. Daha sonra Mesut Bakkal, Mesut abi geldi. E, Özhan Çetin genel menajer.
Evet. Olayı toparladılar.
Bence inanılmaz derecede o e, kriz anını çözdüler.
Ben çok iyi biliyorum. Sayın Mesut Bakkal'la Özhan Çetin'in göreve geldiğinde birçok oyuncunun artık Abdil tabir belki de yüzde yüze yakın doğru bir tabir vereceğim. Hepsi salmış. Yani biz nasılsa paramızı alırız. Bu takım yani mental anlamda kafada bitirmişler.
Aynen öyle.
Ama daha sonra Mesut Bakkal geldi. Yanına da Özhan Çetin'i aldı. Bana göre tabii ki yönetim kurulu, sevgili başkan ve yönetim kurulunun şeyleri vardır. Onları da tebrik ediyorum. Ve inanılmaz aynı e, biz gibi inanılmaz bir işi başardılar.
Evet. Çok zor.
Yani ligde eğer Denizlispor bu sene ligde düşseydi Allah korusun çok yani dönüş olmayan bir yola girerdik ama Allah'ıma şükür kaldı Denizlispor'umuzda.
Daha da toparlanamazlar.
Ha bu sene neler yapılır? Aldığım haberlere göre yavaş yavaş onlarda da bir çalışma var. Onlar da maddi manevi arayışlarda bulunuyorlar.
Evet, evet. Evet.
Oyuncuların paralarını ödemeye çalışıyorlar.
Evet, evet. Çoğunluğu da ödenmiş bu arada abi.
Ya süreç bu. Yapacak bir şey yok. Denizlispor için bunu söyleyebilirim. Denizlispor'umuz için bir iki sene daha böyle sabırla, sükunetle beklemeliyiz. Ee, ama dediğim gibi onların işi de çok zordu ve onlar da anıların akıyla gemiyi limana yanaştırdılar.
Evet. Onu da iletmiş olalım. Bu arada geçen haftalarda değerli izleyenler Mehmet Başkan, Mehmet Uz Başkan bir açıklama yapmıştı. Bu kulübü kaosa sürüklemek isteyenlere kötü bir haberim var. Sözleşmesi bitenler hariç kadromuzdaki tüm oyuncuların takımda kalması için başlattığımız çalışma istediğimiz şekilde yön aldı, ilerliyor. İnşallah en kısa sürede ödemeleri tamamlayıp yirmi beş Haziran'da topbaşı yapacağız dedi. Bu arada dün ben de bir bilgi aldım. Ee, en son oyuncularımızın yani yüzde doksanına yakınına abi paraları ödenmiş. Ya bu tabii güzel. Nihayetinde transfer yasağı var. Eski oyuncuların borçları var.
Bir de
Ya bu da güzel bir gelişme en azından. Bunu da paylaşalım.
ben buradan şunu söylemek istiyorum Denizlisporlu futbolcu kardeşlerime. Tanımayanlar varsa e, sorsunlar Serhat Delikara kim diye anlatsınlar onlara. E, şunu idrak etsinler bu sene. Şimdi az önce çok net bir örnek verdim. Mental olarak, kafa olarak bitmiş
Evet abi.
bir Denizlisporlu futbol takımı vardı. Oyuncuları vardı. Daha sonra bu oyuncular her biri oynadıkları futbolu anaların e, ak sütü gibi helal, anaların sütü. Kendilerine geldiler ve piyasa yaptılar.
Evet evet.
Bak bu çok ince bir tırnak içinde.
Aynen. Aynen.
Yani oyuncular da bunu bilerek madem paranızı verdi Denizlispor yönetimi lütfen burayı tercih edin. Çünkü birçoğu iddia ediyorum eğer öyle bir süreç devam etseydi alt ligler, alt liglerde oynayacak oyuncu. Şu anda hepsi eğer piyasa yaptıysa o şanlı Denizlispor forması.
Aynen. Kesinlikle abi.
Bunu ne olursun düşünsünler Denizlispor futbolcu kardeşler.
Kesinlikle öyle. Evet. Bu arada Mesut Bakkal'ın da gerçekten Özhan Çetin'in, Mesut Bakkal'ın o başarısı da tartışılmaz.
Yani zor.
Yani ciddi anlamda puan topladı ve belki de abi en son maça kadar en iyi puan toplayan teknik ekip.
Şimdi baba bir de bir süreç vardır yani. Sporda diyeyim. Futbol, basket, voleybol aynıdır.
Bir işler kötüye gittiği zaman bunu toparlaması o kadar güç ki, o kadar zor ki.
Evet. Zor abi, doğru.
Yani üst üste mağlubiyetler alıyorsun. Oyuncuda bir kere özgüven gidiyor.
Psikolojik gidiyor.
Ya bu maçı da yenileceğiz nasıl? Ama bunu çevirmek, bu oyuncu grubunu tekrar e, başarıya odaklamak, siz başarılı olacaksına inandırmak, işte o işin ehli olan insanlardır.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Yani hem bizde hem Sayın Zafer Aktaş ve ekibi, işte İnanç Koç, Mustafa Kara, e, Evren Yenice gelen menajer, Yavuz Sertoğlu, hepsi fizyoterapistler ama Denizlispor'da Mesut Bakkal, Özhan Çetin yardımcıları, masör, malzemeci, bunlar inandıktan sonra oyuncu grubuna zaten bunu veriyorsun.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Aşılıyorlar.
Tabii.
Tabii. Aynen öyle.
Ondan sonra oyuncu grubu da diyor ki aa, biz bu değiliz ve işte alınan galibiyetler, verilen mücadele, ak- akıtılan ter sonunda da yerini buluyor.
Evet. Aynen öyle. Bu arada ben kısa kısa bilgiler de vereyim değerli izleyenler Denizlispor'la ilgili. Ee, geçen günlerde Lopez'le ilgili beş yüz elli bin euro istedi ve ipler koptu gibi bir haber çıkmıştı. Ee, Lopez bunu e, yalanladı. Yani böyle bir şey olmadığını e, bildirdi. E, hatta Aysati'nin de dönüp dönmeyeceği net kazanmadı gibi o haberlerin doğru olmadığını evet.
Dönmesin baba Aysati ya. Aysati evinde tatil yapsın.
E, Lopez yalnız bu olayı yalanladı. beş yüz elli bin euro olayı yokmuş. E, kendi hesabından da paylaşmış. Onu da iletelim.
Şimdi Lopez'le ilgili sen dedin ya beş yüz elli bin euro istiyor. Ondan sonra kendisi şey demiş galiba, ben o kadar istemiyorum.
Evet evet.
elli beş bin euro falan istiyor.
altmış bin euro civarı.
Tamam. Şimdi Lopez iki senedir neredeydi baba? Tekrar Denizlispor buna güvendi.
Doğru.
Gel dedi.
Geldi.
Oynattı, al piyasa yaptı.
Evet. Aynen artık attı.
Şimdi ben sana isim söyleyeyim. İlhan Depesi'nden tut Ömer Şişmanoğlu'na. Yalan mı baba?
Doğru.
Özlerinden işte yani şu an aklıma gelen bütün oyuncular.
Evet, aynen öyle.
Gönül Açar.
Doğru Muhammed.
E bu adamların hepsi iyi adamlardı iki üç sene önce. Zaten hatırla iki üç ay önce yayına geldiğim zaman şey demiştim.
Evet, evet. Evet.
Denizlispor futbol takımındaki mevcut oyuncular baktığı zaman ilk üçe oynar.
Kağıt üstünde evet. Oynar. Doğru abi.
Playoff'a güle oynaya gider. Çünkü bu hepsi zamanla çok değerli oyunculardı.
Doğru.
Ama şimdi tekrar sana bu formayla tekrar özgüvenini bulup tekrar kazandıysan önce ilk tercihin Denizlispor olmalı.
Bir filizlenme hakkı vermiş. Doğru. Doğru. İzleyicilerimiz bu arada Mesut Hoca'nın durumunu soruyorlar. Ee, Mesut Hoca şu an tatilde diye biliyorum ben ve hala görüşmelerde sürdüğünü biliyorum. Onu söyleyebilirim size değerli izleyenler.
Mesut Hoca'yla yani bilmiyorum, kimileri yarı grubun başka bir isimle anlaşabileceğini istediklerini duydum.
Evet.
Ama yarı grubun tekrar Mesut Bakkal kalsın diye. Ha şunu bilemem. Ben kimsenin cebindeki paraya sahip değilim. Ama Sayın Bakkal'ın e, biraz yüksek miktarda bir para istediğini duydum. Doğru olmayabilir. Bak tırnak içinde söylüyorum.
Evet.
E, bu sene inanılmaz iş başardı Mesut Bakkal.
Evet.
Kendisine Denizli adına teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Evet.
Yeni sezonda benim kulağıma gelen fiyatsa sevgili Boncuk, Mesut abi sen Denizli'nin gururusun.
Biraz daha aşağı in.
<laughs> Biraz iyi.
Bence.
Ne kadar duydun abi?
Ha bu kulübe inanılmaz e, faydam var. Hem futbolculukta hem teknik heyette hem antrenörlüğünde ama şimdi e, malum işte abi sen piyasadasın.
Kesinlikle. Evet, evet. Ama vefa borcunu ödedi.
Piyasanın durumunu biliyorsun.
Doğru. Çok kötü abi.
Bak birazdan bana bir soru sor hatırlat. Geçen sene e, basketbol liginde atıyorum bu rakamı attım. beş yüz bin lira yıllık alan insan bu sene bin lira, bir milyon istiyor. Bak.
Evet. Evet. Ne kadar şey değil mi abi?
Geçen sene atıyorum sana e, aylık on üç on beş bin dolara gelen bir yabancı şimdi yirmi bin dolar istiyor.
Evet.
E peki nasıl nasıl dönecek bu çark?
Tabii çok zor. Hele şu dönemde artık abi.
E baba bu dönem işte sen piyasanın ta içinde olan bir adamsın.
Evet. Paranın da değersizleştiği bir ortamda.
O yüzden sevgili Mesut abim paraya pula ihtiyacı yok onun.
<laughs> Aynen.
Canım ciğerimdir o benim. Aslan gibi de bence kalbi de çok güzeldir. Denizlispor senin yuvan. Geldiğin görevini layıkıyla yaptın. Teşekkür ediyoruz. Yeni sezonda da bu kadroyu inşallah işte Abdül'ün de dediği gibi koruyacak yönetim.
Evet evet. yüzde doksan ödenmiş.
Ben iddia ediyorum seneye sen bu inancınla bu işi en kötü playoff'a ucuna yakalarsın, playoff'tan da çıkartırsın bu takımı.
Çıkar. Yakalar. <laughs> Yakalar İnşallah abi. Hatta ben bu sürecin uzaması da bu işte lig bittikten sonraki ödemelerden dolayı biraz uzadığını düşünüyorum abi.
E zor abi zor.
Çok zor.
Çok zor yani.
Kolay değil. Evet, onu da iletmiş olduk.
Şimdi Abdül bugün dolar olmuş on yedi nokta yirmi mi? Benim Allah'a şükür dolarla euro ile hiç işim olmadı.
Yani. <laughs> Abi bizim de yok.
Vallahi olmadı. Hani sen piyasanın içindesin diye hani hani reklam danışmanlığı yapıyorsun diye.
Hiç bizim de öyle. Aynen aynen. on yedi.
Şimdi on yedi yirmi. Ya bir adam geliyor diyor ki mesela ben diyor üç yüz bin dolara imza atarım. Bizim basketbolcu.
Evet.
Çarp kura şimdi on yedi yirmi. E sezon için al.
on yedi yirmi sekiz. <laughs> yirmi sekiz olmuş bile. Aynen abi, doğru. Çok zor.
Zor.
Gerçekten zor. Hele bir de destek yoksa abi daha da zor yani.
Çok zor.
Sponsorlar vesaireler.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Evet.
Hakikaten bu devirde yöneticilik yapmak, kulüp başkanlığı yapmak inanılmaz zor. Yani herkesin işi gücü belli.
Evet.
Herkesin işi piyasa allak bullak, ekonomi allak bullak, insanlar aç ve hala sürdürebilme adına Denizli'nin iki tane markasını eğer bir insanlar canı başla çalışıyorsa bu insanlar ayakta alkışlamak lazım.
Aynen öyle abi. Kesinlikle destek vermek lazım. Bu işler kolay değil efendim. Çoluktan çocuktan aileden ayrı kalıp bu işlerde gece gündüz bir yerlerde koşturmak gerçekten zor yani.
Tabii.
Ki Serhat abiden de bunu biliyoruz. Bir Anya'da bir Konya'da tabiri caizse yani. Bu arada Denizlispor'da Hüseyin Altıntaş'la, e, Hüseyin Altıntaş'la e, Emre Sağlık sözleşmeleri otuz Mayıs itibariyle bitmiş. Tabii ne olur süreç onu da, e, onu da herhalde önümüzdeki süreçte <laughs> göreceğiz.
Emre Sağlıklı bir milyon istiyor. bir milyon üç yüz. Şimdi bak bir daha söyleyeyim. Emre, Emre benim kardeşimdir bak. Hatta ee, iki sene önce bir Ağrı Spor serüveni olmuştu.
Evet, doğru. Doğru abi.
Beni aradı. Bu arada Ağrı Spor'un masörü de benim akrabamdır.
Evet.
Bu arada biliyorsun ben Ağrılıyım.
Biliyorum, biliyorum abi.
Ha, e, Denizli artık Denizli benim memleketim. Ama sonuçta Ağrılıyım.
Evet.
Aradım. Çok zor günler geçirdi. Sonra Emre Denizlispor'a döndü. Bak nerelere getireceğim.
Evet abi.
Denizlispor formasıyla Emre sağlık oldu.
Öyle ama. Doğru.
O yüzden Emre kardeşim sen de az önce bak Mesut abine, antrenörüne söylediğim gibi Mesut Bakkal'ın Denizlispor'da bir sene ya feda ya bitti. Bu sene bravo, elinizden geleni yaptınız.
Evet. Aynen öyle.
Tuttunuz takımı ligde. Bu sene de bir feda yapın yani.
Evet. Herkes üstüne düşen sorumlu.
Bir tek senin babında değil, Emre Sağlık'ın babında değil.
Tabii tabii herkes.
Hepsine ya feda ya.
Hepsi. Tabii. Aynen öyle.
Hangi birimiz feda yapmıyoruz Abdil? Hangi işletmeler feda yapmıyor?
Kesinlikle öyle abi. Hepimiz öyle abi. Tabii.
Ya zor.
Evet, aynen öyle. Tabii bir yandan da yeni haberlere de bakıyorum. Paylaşmak için değerli izleyenler de. Ee, tabii genelde rutin haberler var zaten. Abi Kızılcabölük ne oldu?
Çok üzüldüm ya. Bak şimdi Kızılcabölük çok zor şart.
Ya
Hatırlıyor musun? Yıllar önce Denizli Belediyespor Kulübü vardı.
evet, Sarayköy Spor'a verildi en son.
Sevgili Zorhan Sancar Kulüp Başkanı o zaman.
Evet.
Buradan da selamımı gönderiyorum. Çok da severim kendisini. Adam gibi adamdır Zorhan Sancar.
Evet, aynen. Selamlar gönderelim Zorhan abi.
Ne kadar zor şartlar altında üçüncü lige çıktıklarını biliyorum.
Aynen abi.
Sevgili Yaşar abim, Yaşar Güngör'e de selam olsun.
Evet, Yaşar Güngör teknik direktördü.
Yaşar abim de çok tabii apoleti takan teknik adamdır Yaşar Güngör.
Evet. Evet, aynen aynen.
Yani ne zor şartlar altında sorun o insanlara. Profesyonel lige çıkarttı.
Tabii.
Sonra ne oldu? Şu an yok. Amatörde bile yok. Futbol anlamında diğer branşlarda var. Şimdi Kızılcabölük Spor'da çok zor çıktı.
Yani gerçekten üzücü bir durum ya.
Ve gerçekten iki üç kişinin omzunda yıllarca mücadele etti. Sevgili Osman Duran, Halil Tun, aklıma gelen ilk isim.
Doğru. Evet.
Onlara da buradan selam olsun. Yıllarca bir şeyler yapmaya çalıştı o insanlar ama yalnız kaldı. Yalnız bırakıldılar.
Maalesef. Maalesef.
Sonu amatör.
Evet. Bir de bu pandemiden dolayı abi bu tarz işlerde sponsorluktu, oydu, buydu, hizmet sektörü direkt pat kesiliyor. Esasında tam bu tarz dönemlerde bu işi daha çok yapmak lazım bence. Çünkü yukarı çıkmak gerçekten çok zor yani.
Yani üzüldüm. Denizli adına çok üzüldüm. Yani Kızılcabölük Spor, Kızılcabölük bizim şehrimizin en güzel, en güzide ilçelerinden biridir.
Gerçekten çok zor.
Bunlara da selam olsun. Dediğim gibi tüm Kızılcabölüklü kardeşlerime. Bütün ilçelerimiz çok güzel. Ama amatöre düştükten sonra bir daha profesyonel çıkmak çok zor.
Çok zor abi. Gerçekten zor.
Ne güzel ya. on beş günde bir heyecan yaşanıyor ilçede ya.
Evet, evet, evet abi.
Düşünsene abi. Bak hep diyorum Kızılcabölük'e diyelim kim geliyor?
Aynen.
Esenler Erokspor. Kaç kişi geliyor? kırk. Ya da iddialı oynayan ya kırk tane insan orada kırk bardak su içse bu deniz ekonomisine kar.
Tabii. Aynen öyle. Doğru.
Doğru mu baba?
Doğru.
kırk tanesi bir bakkaldan bir kola bir meyve suyu alsa al sana kar. Bu çok ufak örnekler veriyorum ama insanlar anlasın.
Tabii tabii. Basit ama önemli.
Ne oldu? O değerimiz de gitti elimizden.
Gitti. Maalesef gitti abi.
O yüzden ne olursunuz bu iki tane şu anda değerimiz var. Denizlispor, Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket. Bakın lütfen sahip çıkalım.
Evet, kesinlikle öyle.
Lütfen.
Abi genel olarak toparlamak gerekirse neler söylersin?
Ben şunu söylemek istiyorum. İnşallah yeni sezon sağlık, Önce sağlık baba. Huzur.
Pandemisiz bir gün.
Ya artık vallahi onu bile ağzıma almak istemiyorum.
Gerçekten sıkıldık abi.
Öldük, bittik. Çok şükürler olsun Allah'a.
İnsanlar çok canlarını kaybetti.
Ee, Covid geçirdik, çıktık, yırttık. <laughs> Yani dediğim gibi önce sağlık olsun.
Allah korusun abi.
İnsanlar birbirini ne olur çok sevsin. Huzur olsun. Ee, Türkiye'miz için çok güzel bir e, sezon olsun. Deniz sporumuz. Merkezefendi Belediyesi Denizli Basketimiz inşallah biri Süper Lig'de, biri de Alt Lig'de, Birinci Lig'de Denizimizi en iyi şekilde temsil etsinler. Ve yine yeniden söylüyorum, mülki idare amirlerine, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamlarımıza, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza sahip çıkın. Şimdi Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket'e Şeniz Doğan her yerde, her dakika beraber, maddi manevi, deplasmanlar, antrenmanlar, e, değerlerimize sahip çıkarsak işte böyle güzellikler ortaya çıkıyor ve böyle güzellikler kalıyor.
Evet, kesinlikle. Ki sahip çıkılırsa da zaten sinerji de oldukça yüksek olur.
Bitti.
Her şey para pulla da olmuyor.
Alttan gelir sinerji, üstte vurursun.
Tabii. Aynen öyle. Doğru abi.
Yani bugün Pınar Karşıyaka'yı yendik.
Evet. Büyük bir olay ya.
Galatasaray'ı yendik geldik. Ya neler oldu, ben yolda yürürken biliyorum Abdil.
Çok büyük bir olay abi. Tabii. Çok büyük bir olay.
İnsanlar neler dedi. Daçka'yı yendin sen, Euro Cup şampiyonu, atıyorum Bursa, Bahçeşehir Koleji.
Bursa Spor. Tabii.
Adamlar dedi ki ya böyle bir şey var mı? E var işte.
Evet. Aynen abi.
Ya ondan sonra bak birçoğu ya nerede oynuyorsunuz maçları, biz de gelmeye başlayalım diyenler de oldu bak.
Evet. Aynen öyle. Ki zaten büyük takımlarda fulldü maşallah yani.
Tabii. Ya Efes maçında inan Anadolu Efes maçında çok sevdiğim iki tane aile dostumu içeri alamadım.
Evet.
Yok yok yani full ayakta bile yer yok.
Yer yok. <laughs> Aynen. Aynen.
İşte bu değerlere sahip çıkalım.
Hep bu ilgi olsun inşallah.
İnşallah.
Aynen. Var mı abi başka bir mesajın kamuoyuna?
Canının sağlığı. Yine beni e, burada ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Yine
Zaten her zaman söylüyorum. Deha T V benim ailem. Ben Deha, ben Deha T V'de büyüdüm.
evet, her zaman abi tabii ki.
Deha T V'de doğdum. Deha T V'de inşallah öleceğim.
Çok emek verildi ya, değil mi? Çok emek verildi abi.
E, hala bana mesela e, Serhat'cığım Deha'daki çocuk diye mesela gidiyor gidelim e, öyle derler.
Evet. Hepimiz öyle. Hepimiz öyle abi.
Çok şükür sevgili Bülent Çelik'e de selam olsun. O da çok değerli bir abimdir benim. Özel yeri vardır.
Evet.
Dediğim gibi size de yayın hayatınızda başarılar dilerim.
Sağ ol abi. Her zaman bekliyoruz abi.
İnşallah her şey iyi olur babacığım.
Evet, İnşallah iyi olur. İyi düşünelim, iyi olsun diyelim.
İnşallah. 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 Huzur, mutluluklu olsun.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Spor Özel'de bugün e, meslektaşımız gazeteci Serhat Delikara'yı konuk ettik. Hem kendisiyle Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket'i konuştuk ki orada da zaten medya danışmanlığı, medya ko- koordinatörlüğünü yapıyor. Ayrıca Denizlispor'umuzu da bir genel olarak şöyle değerlendirdik. Tabii Kızılcabölük olayına da kısa da olsa girdik.
Kötü bir durum düşmesi. Umarım toparlar, yukarılara çıkarlar diyeceğim ama gerçekten çok çok zor. Ee, nihayetinde önümüzdeki sezon için yine gelişmelerde sizlerle beraber olacağız. Serhat Delikara'ya da ben teşekkür ediyorum. Yeni programlarda buyur abi.
Şurada Abdül şuraya bakarken şimdi <laughs> aklıma ne geldi biliyorsun? Şu canlı yayında depreme yakalanmıştım ya şurada.
Ha şey e, yazıyor yazıyor da var.
Aynen. Şu yazıyor yazıyor orada. Ya, onunla bile hala bak.
<laughs> Şey Berna Öztürk'tü değil mi?
E, sevgili Berna ablaya da selam olsun, sağlık müdürü.
<laughs> Aynen.
Yani e, geçen bir şey, şehir dışına çıkmıştım.
Ben hatırlıyorum.
Bir, bir yerde oturuyorum, adam biri bana sürekli öyle bakıyor. Dedim buyur. Ya ama şehir dışında olduğu için hadi Denizli olsa diyecektim televizyondan falan. Ya sen dedi geçen canlı yayında de... <laughs> dedim evet geldim.
Sakin olun, sakin olun.
Sakin olun derken şurada o, le, o laptopum da orada duruyor.
<laughs> Ya evet, birçok anılar var ya.
Oraya da selam olsun. Vallahi. Evet ya, buranın her metrekaresinde anı var ya.
Birçok anılar var. <laughs> Aynen abi, aynen.
De şimdi şuraya bakarken hakikaten kötü bir gündü ya.
Hatırladım ama o günü.
Stüdyo kafamıza yıkılıyordu.
Ben de şeydeydim galiba.
Gümbür gümbür gümbür.
Üst kattaydım ben de galiba o gün, aynen hatırlıyorum.
Evet ya Allah. Çok şükürler olsun.
Bir sabah Allah'ım.
Vallahi evet.
Deprem falan olmasın inşallah. Tabii tedbir alalım yani, deprem hep olacak da nihayetinde tedbirleri de almak lazım.
Amin amin.
<laughs> Herhalde programı kapatamayacağım abi ben.
Kendine çok iyi bak.
<laughs> Evet, değerli izleyenler, yeni gelişmelerde yeniden birlikte olacağız inşallah.
Kapat kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.